Değişkenler isimlendirilirken bazı kurallara tabi olmaktadır. Bizim değişkenlerimizi bu kurallara göre tanımlamamız gerekiyor. Yoksa birçok hatayla karşılaşacağız. Şimdi ilk başta değişkenlerimizin harf ve alt tire ile başladığını unutmayalım. Dolayısıyla isterseniz harf büyük veya küçük fark etmez. İsterseniz de alt tire kullanarak değişkenlerinizi tanımlamaya başlayabilirsiniz. İkinci olarak değişkenler arasında boşluk bırakılmaz. İsterseniz harfleri bitişik yazabilirsiniz. İsterseniz de burada gördüğünüz gibi araya bir alt tire koyarak aradaki boşluğu silebilirsiniz. Bu şekilde değişkenlerinizi tanımlamak zorundasınız. Asla değişkenler arasında boşluk bırakılmaz. Değişkenlerde özel karakterler kullanamazsınız arkadaşlar. Yani burada E harfi yerine pound'un simgesini kullanmıştım. Bu şekilde değişken isimlendirmede özel karakterler kesinlikle kullanılmaz. Buna izin verilmiyor. Rust'ta dolarla ilgili farklı işlemler yapıyorsunuz. Orada tam bir değişken tanımlamıyorsunuz. O ayrı bir konu. Ona geleceğiz. Sayı ile değişkenler başlatılamaz. Sayıyı değişkenlerin içerisinde kullanabiliyorsunuz. Sonunda vesaire kullanabilirsiniz veya içinde kullanabiliyorsunuz. Ama hiçbir değişken sayı ile başlatılamıyor. Şimdi dolayısıyla tekrar edecek olursak harf ve alt tire ile başlar. Sayıyla asla başlamaz. Boşluk bırakılmıyor arasına. Yani birden fazla kelimeyle değişkeni tanımlayacaksanız eğer araya boşluk bırakamazsınız. Çünkü biz ne demiştik? Yorum satırı kullanmak yerine bir değişkeni siz açıklarsanız buradaki gibi, yani A D'nin yaşı şeklinde açıklanmış. Dolayısıyla bunun ne değişken olduğunu biliyorsunuz. Oraya h yazıp slash yorumda slash slash koyarak yorumda bu A D'nin yaşıdır şeklinde koymak yerine age of A D yazarsanız eğer burada herhangi bir yorum satırı kullanmanıza gerek kalmıyor. İşte benim bir önceki videoda kastettiğim şey buydu aslında. Boşluk araya koymuyorsunuz arkadaşlar veya aradaki alt tireyi kullanarak yazabilirsiniz ya da boşluk tamamen kullanmayacaksınız. Özel karakterler kullanılamaz dedik ve sayıyla başlayamaz. Sayı kullanabiliyorsunuz ama sayıyla değişkenler başlayamıyor. Şimdi değişken isimlendirmede bazı yazım türleri var. Bunlardan ilki camel case. Özellikle C ve C plus plus dillerinde görürsünüz camel case yazımını. Ben de genelde hep Rust'a kadar camel case bir şekilde değişkenlerimi tanımladım. İlk harf küçük, devamındaki her ayrı bir kelimenin ilk harfi büyük şekilde yazılıyor. Bir de Pascal case var. Bunu da C Sharp'ta daha çok görüyorsunuz arkadaşlar. Burada camel case'ten farkı ilk harf büyük bir şekilde başlıyor. Snake case Rust'ın önerdiği yazım türü ve standart olarak bu yazım türünü kullanmadığınız zaman size aslında uyarı veriyor. Tabi bu uyarıları da bir sonraki ders nasıl bastırılabileceğini öğreneceğiz ama bence snake case gerçekten daha çok değişkenin ismine odaklandığınız ve bunun ne olduğunu daha çabuk anlayabileceğiniz bir tür olarak karşımıza çıkıyor. Son olarak kebap case var. Yani şiş kebap yapar gibi aralara tire koyuyorsunuz. Ben bunu çok önermiyorum. Çünkü Rust'ta direkt tire kullandığınız zaman bazı hatalarla karşılaşabiliyorsunuz. Bu nedenle Alt tire olan snake case'i Rust'ın zaten default, yani varsayılan olarak özelliği olduğu için bunu öneriyorum arkadaşlar. Tabi diğer tireleri de kullanabilirsiniz. Bunu da allow attribute'unda görelim. Arkadaşlar, benim aslında yapmak istediğim şey bazı şeylerin mantığını anlatmak ve bunları kavratmak. Şu anda biliyorum bayağı bir ders çektim ve hala değişkenler konusunda, değişkenler isimlendirme kuralları gibi konuları hala aşamadık ama burada amacım mantığını sizlere göstermek için ve sizi daha çok araştırmaya ve bunları nasıl yapabileceğinize yönelik bir program şeklinde anlatmak istiyorum. Ben isteseydim bu eğitimi şu şekilde tam sayıları, integer'ları, işte şu şekilde de float'ı, şöyle de struct'ı tanımlarsınız diye geçip anlatabilirdim. Ama amacım bu değil. Amacım olabildiğince bu iş nasıl yapılır? Bu işin mantığı nedir? Siz bu işi nasıl daha iyi yapabilirsiniz şeklinde anlatmak. Çünkü o zaman işte kendi ihtiyaçlarımıza göre tasarladığımız framework'leri veya library'leri kullanacağız. İşte o zaman bir şeyleri artık üretmeye başlayacağız. Ama biz mantığı değil de ezberleme yolunu seçtiğimiz için bazen öyle anlatımlar görüyorum ki yani adam gerçekten kodu iyi biliyor. Ya şunu yapar mısın deseniz tamam abi şunu yaparım der, size verir bir şeyler. Ama bazı şeylerin temelde ezberleyip geçildiğini görüyorsunuz. Böyle olunca bazı şeyleri açıklamakta da zorlanıyorlar. Genel olarak izlediğim, internette gördüğüm eğitimlerde böyle bir problem var. Bunu aşmak için aslında temellerini anlatıyorum ama ilerleyen süreçte sizi daha çok araştırmaya teşvik etmek istiyorum. Belki şu anki şartlarda birazcık daha detay vererek bunu yapacağım. Çünkü malum ezber şeklinde bugüne kadar hep geldiğimiz için bundan sonra da hep öyle olmasını istiyoruz. O nedenle birden değil de yavaş yavaş bunu size aktarmak istiyorum. Yapabildiğim kadarıyla, öğrenebildiğim kadarıyla. Benim de illaki eksikliklerim olacak. O nedenle beğendiyseniz videolarıma lütfen yorum yapın. Beğenmediyseniz de beğenmediğiniz kısımları yapıcı eleştirilerinizle yorumlayın. Böylelikle birlikte ilerleyelim. Ben de kendi eksik noktalarımı kapatayım. Size daha fazla faydalı olabileyim. Genel olarak benim size aktarmak istediğim şey buydu arkadaşlar. Yani kısacası yapmak istediğim şey öğrenmeyi öğretmek. Bunun için de çok çabalamamız, birlikte çok çalışmamız gerekiyor. İşiniz rast gitsin dostlarım.